Sayısal alanda olup sanatla, tasarımla, yaratıcılıkla geçen bir kariyer istiyorsanız karşınızda mimarlık bölümü. Mimarlık mesleği sanat ve bilimi bir araya getirerek hem sağlıklı hem güvenli hem de estetik yapıları bize kazandıran 21. yüzyılın en ilgi çekici ve hayatımıza etkisi en yüksek mesleklerinden biri. Yaşadığımız konutlardan hastanelere, eğitim kurumlarına, alışveriş merkezlerine, kamu kurumlarına, ibadet merkezlerine kadar çevremizi saran neredeyse her şey mimarlığın etkisinin olduğu alanlar. Bu meslek sayısal ve analitik yetkinliklerini hayal güçleriyle birleştirmek isteyen birçok kişinin hedeflediği meslek olsa da bölümle ilgili soru işaretleri son yıllarda ayyuka çıkmış durumda. Özellikle iş fırsatları ile ilgili eleştiriler bölümü tercih edeceklerin kafalarındaki soru işaretlerinin başında geliyor. Sadece işsizlik değil, maaşlar konusu ayrıca tartışılan önemli konulardan biri. Diğer sorular arasında ise bölümün ne derece zor olduğu, yapay zekanın etkisinin ne olacağı, bu bölümü okumak için ne derece yetenekli olmak gerektiği ya da mimarlık diplomasıyla başka ne gibi işler yapılabileceği gibi çeşit çeşit soru işareti bu bölümü okumak isteyenlerin kafalarında dönüp duruyor. Soru işaretleri bu kadar keskin ve zorlayıcı olunca biz de her bir sorunun cevabını en etkin şekilde verebilmek için çok kapsamlı bir araştırmaya giriştik. Önce bölümle ilgili küresel ölçekte farklı bakış açılarını inceledik. Hem yurt içi hem de akademik literatürü araştırdık. Araştırma ve danışmanlık kurumlarının işsizlik ve büyüme istatistiklerine ulaştık. Üniversitelerin eğitim programlarını inceledik. Bölüm mezunlarının ne iş yaptıklarını daha iyi net görebilmek için 200 mezunu tek tek araştırdık. Ayrıca mimarlık çatısı altında yapabileceğiniz alternatif işlere, dikkat etmeniz gerekenlere ve öğrenmeniz gereken programlara kadar çok yoğun bir araştırma içine girdik. Birazdan tüm bu araştırmalarımızın sonuçlarını tek tek anlatırken videonun en sonunda bölümle ilgili puanlamamızı da sizle paylaşacağız. Peki öyleyse hazırsanız başlayalım. Başlarken küçücük bir hatırlatma yapalım yine. Unutmayın, kariyer yolculuğu çok uzun bir yol. Biz bu kanalda bilimsel meslek testleri, yüzlerce mezunu analiz ettiğimiz bölüm analizleri, üniversite ve şirket değerlendirmeleri, iş başvurularınıza en çok ihtiyacınız olacak CV hazırlama ve iş görüşmesi taktiklerine kadar oldukça detaylı içeriklerle her zaman yanınızdayız. Tüm bu içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Dönelim konumuza. Mimarlık bölümlerinin ana amacı mimarlık alanında teknik ve mesleki yetkinlikleri gelişmiş, tasarım becerileri profesyonel düzeye ulaşmış, disiplinler arası çalışma kültürüne sahip, etik bilinçle donanımlı, gözlemlemeyi, araştırmayı ve geliştirmeyi seven mimarlar yetiştirmektir. Bölümlerde bu amaçlar doğrultusunda oldukça zor ama bir o kadar da keyifli dersler bulunmaktadır. Ders programlarına baktığımızda bir kısım dersler teknik, teknolojik ve mühendislik ağırlıklıdır. Bazı dersler sanat ağırlıklı, bazı derslerde proje tasarımı ve çizim ağırlıklıdır. Zamanınızın büyük çoğunluğu zaten tasarım eğitimi ve çizim stüdyolarında geçer. Yapılan tasarımlar dönem sonlarında jürileriyle değerlendirilir. Çok yakın arkadaşlarımızdan da bildiğimiz üzere mimarlık proje ve ödevlerini tamamlamak sıkı bir çalışma, hatta bol bol sabahlamayı gerektirir. Bu açıdan uykusuzluk ve stresli günler bu bölümde çoğu öğrencinin deneyimlediği bir şey olduğunun altını çizelim. Tabi her yaz yapacağınız stajlar da cabası. Anlayacağınız bu bölüm tercih edecekleri çok yoğun bir eğitim programı beklemektedir. Bölümle ilgili en çok merak edilen şeylerden biri bölüm için özel bir yetenek gerekli olup olmadığı. Birçok mezuna aldığımız bilgiye göre bu bölüm için özel bir yetenekten ziyade yaratıcılığınızın güçlü olması ve daha da önemlisi bu alanda tutkunuzun olması çok kritik. Çizim yeteneğinizin olması elbette başlangıçta avantaj olabilir ama hemen her şey artık teknoloji sayesinde çizim ve tasarım programları üzerinden ilerlediğinden el becerisinden ziyade hayal gücünüzün yüksek oluşu, üç boyutlu düşünebilme, tasarıma aç olma, sürekli deneme ve sürekli daha iyi arama arzusu gerekir. Ünlü bir mimar der ki denemeden bilemezsiniz. Belki de içinizde Michelangelo yatıyordur. Belki de bir Mimar Sinan. Gördüğünüz üzere bahsettiğimiz isimler bile asırlar öncesinden mimarlığa yön vermiş isimler. Neden? Çünkü mimarlık mesleği çok eskiye dayanır. İnsanoğlunun asırlar boyu barınma, ulaşım, sosyal ve kültürel faaliyetler içinde bulunduğunu göz önünde aldığımızda mimarlık mesleğini tarihin en eski meslekleri arasında göstermek yanlış olmaz. Zira ilkel kulübe yapıları, mezarlar, anıtlar gibi tarih öncesinde bulunan tüm bu yapılar bu mesleğin ne kadar geçmişe dayandığının göstergesidir. Birçok kültürün etkisiyle mimarlık alanı geçmişten bugüne gelişerek, değişerek ve çeşitlenerek gelmiş, birçok ünlü mimar da bu dönüşüme büyük katkılar sağlamıştır. Şehirleşmeyle beraber daha da önemi artan bu mesleğin özellikle geleceğiyle ilgili hem küresel düzeyde hem de ülkemiz özelinde bazı soru işaretleri oluşmuştur. Küresel seviyede tartışılan konu AI, yani yapay zeka bu mesleği ortadan kaldıracak mı? Önce bu sorunun cevabını verelim. Bilgisayar veya internete bağlı cihaz ya da programların kendi başına düşünebilme, karar verebilme gibi yeteneklere sahip olmasına yapay zeka diyoruz. Eskiden sadece bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz yapay zeka uygulamaları artık hayatımızın bir parçası oldu. Örneğin hareket eden bir robot, telefonunuzdaki sanal asistan, online alışverişlerinizde size destek veren bir mesajlaşma botu gibi uygulamalar yapay zeka üzerine kurulu teknolojilerdir. Ya da sigorta şirketlerinde her yıl yüz binlerce poliçe yapay zeka tarafından hazırlanmaktadır. Yani özetle yapay zeka iş dünyasına çoktan girdi ve iş dünyasını şekillendirmeye başladı. Peki mimarlık mesleğinin yerini alabilecek mi? Komplo teorisyenleri bunun mümkün olabileceğini vurgulasalar da araştırmalar, uzman görüşleri ve yaşadığımız gidişat durumun pek de öyle olmayacağını belirtiyor. Harvard Business Review'a göre yapay zeka insanoğlunun yerini almaktan ziyade onunla işbirliği yapacak. Neden? Çünkü yapay zeka tabanlı makineler daha hızlı, daha doğru ve tutarlı olsalar da sezgisel, duygusal veya kültürel açılardan insanlar kadar hassas değiller.
Geçen yılın başında McKinsey danışmanlık firması tarafından Türkiye'deki yapay zekanın işimizin geleceğini nasıl etkilediği ile ilgili 800 meslek üzerinden yapılan araştırmada net bir şekilde ifade edilmiştir ki mimarlık gibi yaratıcılık gerektiren, tasarım gerektiren meslekler yapay zeka uygulamalarına ve otomasyona en az yatkın işler arasındadır. Peki yapay zeka mimarlığı yok etmeyecekse bu mesleği nasıl etki edecek? Yapay zeka ve teknolojilerin etkileri üzerine uzmanlaşmış ödüllü yazar Donovan Alexander'a göre yapay zeka tüm meslekleri ve endüstrileri etkilediği gibi mimarlığı da etkileyecek. Ancak bunu tüm diğer tasarım odaklı endüstrilerde olduğu gibi mimarlıkta da kötü bir şekilde yapmaktan ziyade iyi bir şekilde, pozitif bir şekilde yapacak. Bu pozitif etki 4 başlık altına toplanıyor. Birincisi zaman tasarrufu. Yapay zeka mimarlığın temel tasarım aşamasındaki hazırlık sürecini hızlandıracak. Yani bir projeye başlarken günlerce süren araştırmaları birçok veriyi işleme kapasitesiyle yapay zeka hazır hale getirecek ve bu durum mimarlara büyük bir zaman kazandıracak. İkincisi kolaylaştırma. Yapay zeka mimari tasarım esnasında kullanılan programları daha kullanışlı hale getirecek. Böylece mimarlar yaratıcılıklarını daha kolay tasarıma dökebilecekler. Üçüncüsü daha akıllı yapılar. Mimarlar yapay zekayı tasarladıkları yapılarda konforu arttıracağı ve akıllı evler, akıllı şehirler ortaya koyacağı bir araç olarak kullanacaklar. Ve dördüncü olarak da para tasarrufu. Yapay zeka tasarlanan yapıların inşa süreci için doğru planlamayı kolaylaştırarak gereksiz masrafların önüne geçip tasarruf sağlatacak. Yani aslında tasarımcı Mike Mendelson'ın da dediği gibi yapay zeka tekrar eden görevleri yaparken tasarımcılar zamanda ve diğer konularda tasarruf sağlayarak bu kalan zamanı yeni tasarımlara harcayabilecekler ve daha iyi işler çıkartabilecekler. Yapay zekanın mimarlık üzerindeki etkilerini farklı açılardan ele aldık. Umarım kafanızda bu anlamda soru işareti kalmamıştır. Şimdi dönelim ülkemizdeki mimarlık üzerine soru işaretlerine. İki temel soru var. İş fırsatları, yani işsizlik durumu ve maaşlar. Öncelikle mimarlık konusundaki işsizlik oranlarına veriler üzerinden bakalım. Bu alanda son 7 yılın işsizlik oranlarını Türkiye İstatistik Kurumu'ndan yani TÜİK'ten aldık. Bu tablodaki gri çizgi bölüm ayırt etmeksizin üniversite mezunlarının ortalama işsizliğini gösterirken kırmızı çizgiler ise mimarlık alanındaki işsizlik oranlarını göstermektedir. Tablodan gördüğünüz üzere 2014-15 yıllarında mimarlık alanındaki işsizlik Türkiye ortalamasına yakın bir şekilde %10'larda seyrederken, yani 10 kişiden biri işsizken 2020'ye geldiğimizde aradaki fark açılıyor ve bu oran %20'lere yaklaşıyor. Yani TÜİK verilerine göre bu bölümden mezun 10 kişiden yaklaşık ikisinin 2020 yılında işsiz olduğunu belirtiyor. TÜİK verileri bunları söylüyor. Peki bizim 200 kişi üzerinde yapmış olduğumuz araştırma ne söylüyor? Bizim araştırmamızdaki ilk amacımız son bir yılda mezun olmuş, yani 2020'de mezun olmuş 100 kişiye ulaşmaktı. Diğer kalan 100 kişinin ise 72'si 2 ila 5 yıl içinde mezun olmuş, 28'i ise mezuniyetin üzerinden 5 yıldan fazla süre geçmiş kişilerden oluşmakta.
2020 mezunlarını özellikle bu kadar yüksek tuttuk çünkü bu bize yeni mezunlardaki işsizliği gösterecek. Sonuçlara baktığımızda ise 2020 mezunların işsizlik oranı %32 arkadaşlar. Yani bizim ulaştığımız bu 100 kişiden 32'si hala iş arıyor. Önceki yıllarda mezun olmuş diğer 100 kişinin ise 12'si hala iş arayışında olduğunu tespit ettik. Bu 12 kişinin çoğunluğu da aslında bir önceki yıl yani 2019 mezunlarından oluşuyor. Daha önce mezun olanların hemen hemen hepsinin artık kariyer planlarının oturmuş olduklarını da gözlemledik. Zaten 2019 öncesindeki dönemlerde piyasaların nispeten daha iyi olduğu dönemler olduğu için iş bulma konusunda daha az sıkıntı söz konusu. Peki tüm bu tabloya göre bizim araştırmamızda toplamda 200 kişinin 44'ü yani %22'si hala iş arıyor. Sonuç olarak son 5 yıllık dönemi şöyle bir baktığımızda işsizlik oranları neredeyse 2 katına, hatta yeni mezunlarda 3 katına çıktığını görüyoruz. Bu da tabii bölümle ilgili tartışmaları ve eleştirileri had safhaya çıkartmış durumda. Bu soru işaretleri de bölüm tercihlerine çok net bir şekilde yansımış durumda. Üniversite tercihi istatistiklerine baktığımızda 2015-16 döneminde sayısal alanda ilk 50 bindeki öğrencilerin yaklaşık 3000'i mimarlık bölümünü tercih etmişken 2020-21 yılına geldiğimizde ilk 50 bin öğrenciden sadece 400'ü mimarlığı tercih ettiğini görüyoruz. Belki kontenjanlar düşmüş olabilir diye düşüneceksiniz ama tam tersi. 2015-16 yılında 7000 olan kontenjan 2020-21'de 7500 düzeylerindedir. Yani bu tablo tercihler konusunda bölümün nasıl değer kaybettiğinin önemli bir göstergesi. Özellikle son yıllardaki ekonomik dalgalanmalar, inşaat sektöründeki durgunluk, yüksek mezun sayıları gibi durumlar 5 yıl öncesinde çok değerli olan bu bölümü bir anda arka planlara itmiştir. Peki işsizlik rakamları böyle diye çok istemiş olduğumuz mimarlık bölümünü tercih etmeyecek miyiz? Şimdi size özellikle inşaat sektöründeki dalgalanmalarla ilgili bir grafik göstereceğiz. Bu grafik KPMG danışmanlık firmasının analiz ettiği Türkiye'deki son 20 yılda ekonomik gidişatın ve inşaat sektörünün büyümesiyle ilgili durumu gösteriyor. Dikkat ettiyseniz turuncu çizgi olan inşaat sektörü yaklaşık 7-8 yılda bir önemli bir düşüş yaşayıp sonra tekrar yükselişe geçiyor. Baktığımızda inşaat sektöründeki son birkaç yıldaki düşüş de aslında son yıllarda mimarlık bölümünde yaşanan işsizlikle ve mimarlık bölümünün değerinin düşmesiyle de paralel durumda. Mimarlık alanındaki akademisyenler de zaten özellikle inşaat sektöründe dönem dönem bu düşüşlerin yaşandığını, bu durumun mimarlık iş fırsatlarını etkilese bile mimarlık bölümünün değersiz olduğu anlamına gelmediğini vurguluyor. Örneğin gidip 2008-2010 dönemlerindeki tercihlere baksak, ekonomik gidişattan ötürü yine mimarlık için negatif algı varken sonrasında ise en çok tercih edilen bölümlerden biri haline gelmiştir.
Belki de 2021-22'lerden sonra piyasalar iyileşmeye başladığı ve sizlerin de mezun olacağı 5-6 yıllık dönemde bu bölüm mezunları yine en çok aranan mesleklerden biri haline gelecek. Peki kaderimizi sadece inşaat sektöründeki dalgalanmalara bırakacak durumda mıyız? Kesinlikle hayır. Mimarlık bölümü kıymetini bilene özellikle sadece bina tasarlamak üzerine değil, iş dünyasında çok geniş yelpazede çalışma fırsatı sunabilecek bir eğitim programına sahip. Araştırdığımız 200 kişiden 44'ü zaten yukarıda söyledik hala iş arayışındaydı ama kalan 156 kişinin yaptığı işler mimarlık bölümü tercih edecek olan sizler için inanılmaz önemli ve sizlere farklı bir vizyon katacak iş alanlarını içeriyor. Büyük resmi göstermek gerekirse mimarlık alanları üzerine çalışanlar %75 ile en büyük çoğunluğu oluşturuyor. Bu zaten kabul edebileceğimiz bir şey. Mimarlık kapsamında yapılabilecek tüm roller var burada. %6'sı ise akademik kariyer yapıyor. Yani bu iki grup, yani mimarlık alanında çalışanlar, akademik kariyer yapanlar işin %80'inden fazlasını oluşturuyor. Üniversitelerin mimarlık bölümlerinin kariyer açıklamalarına bakacak olursanız genelde bu iş alanlarından bahsedilir. Bu bölüme A planı diyebiliriz. Peki kalan %19 ne iş yapıyor? %6'sı yönetim bilimleri, işletme rollerinde çalışıyorlar. %4'ü endüstriyel tasarım üzerine çalışıyor. Burada mobilyada tasarlayanlar var, özel bina içi dışı ürün tasarlayanlar ya da 3D endüstriyel ürün tasarlayanlar da var. %4'ü dijital dünya, web, mobil tasarım ve programlama üzerine çalışıyorlar. Dünyanın gittiği noktayı düşündüğümüzde çok kritik bir alan ve önemi gün geçtikçe artıyor. %3'ü oyun tasarımı üzerine çalışıyorlar. Türkiye'nin bu alanda müthiş bir potansiyeli var örneğin. %2'si ise sanat üzerine çalışıyor. Sergi, fuar tasarımı, sorumluluğu ya da profesyonel fotoğrafçılık gibi işler. İşte bu bölümde sizin aslında B planınız. Çünkü unutmayın arkadaşlar, mimarlık eğitimi size genel bir tasarım yaklaşımı ve sorunlara çözüm bulma bakış açısı kazandırır. Hangi konuya girerseniz girin, iyi tanımlanmamış, çözülmesi zor işleri çözmenizi sağlar bu eğitim. Problemleri çözmek için nasıl organize edebileceğinizi öğretir. Bunları elde ettiğiniz zaman da hangi alana girerseniz girin uygulayabilirsiniz. Yani mimarlık genel bir eğitim ve üst şemsiye diyebiliriz. Size çalışma yelpazesinin genişliğini özellikle mezun örnekleri üzerinde anlatıyoruz ki kendinizi sadece mimarlık ünvanıyla sıkıştırmayın. B planı olarak geleceği çok parlak iş alanlarında da uzmanlaşabilirsiniz. Gelelim maaş konusuna. Bu okların ne anlama geldiği ve maaş yapısının nasıl çalıştığını endüstri mühendisliği videomuzda bu tablo üzerine anlatmıştık. Bir ona bakmanızı muhakkak tavsiye ederiz. Mimarlar özelinde ücretlerden bahsedeceksek Türk Mühendis ve Mimar Odaları'nın belirlediği asgari ücret brüt 5750 TL'dir. Bu rakam net de yaklaşık aylık olarak 4000 TL'ye denk gelmektedir.
Verilen iş ilanlarına da baktığımızda başlangıç ya da az deneyimli düzeyde ücreti açık bir şekilde yazılan ilanlarda 3500-5000 civarında başlangıç rakamlarını görmekteyiz. Tabi ücretler görünürde böyle olsa da maalesef kurumsallıktan tamamen uzak mimarlık ofisleri de bulunmaktadır. Bunlar bırakın Mimarlar Odası'nın 4000 TL alt limitini ülkedeki genel asgari ücretin altında bile teklifler vermektedir. Hatta geçtiğimiz haftalarda yaşanan bir olayda yeni mezun bir mimara 1750 TL gibi komik rakamların da başlangıç seviyesinde teklif edildiğini görüyoruz maalesef. Bu durum mimarlık alanında değil, birçok konuda yaşanabiliyor. Mimarlıkta daha sık görebiliyoruz çünkü bu alanda verilen iş ilanlarında illa deneyim arandığı için işverenler de deneyimsiz birine ben deneyim kazandırıyorum, para bile vermem kafasıyla yaklaştıklarından böyle sıkıntılar oluşabiliyor. Açıkçası bu tarz ücretlendirme yaklaşımlarının işverenler için uzun vadede çok zararlı olduğunu önceki videolarımızda da izah etmiştik. Ancak sanılıyor ki mimarlık bitiren birinin başka hiçbir alternatifi yok. Oysa gördüğünüz gibi az önce 24-25 farklı iş alanını sıraladık. Bu arada 200 mezun analizimizde ulaşmış olduğumuz üniversitelerin listesini de sizlerle paylaşalım. Bu üniversitelerin hemen hepsinde hala iş bulamamış birer ikişer mezun gördük. Ama elbette ne kadar iyi üniversite kazanırsak kariyer anlamında daha büyük avantajdır. İş bulan mezunların çalıştıkları firmaların bir kısmı ise bu şekilde. Burada çok büyük, köklü firmalar yer alıyor. Tabi daha küçük mimarlık firmalarında çalışan, hatta kendi markasını kurmuş kişiler de bolca gördük. Bunu da belirtelim. Bu bölümde okuyanların en sık öğrendikleri programları da şöyle bir göstermek isteriz. Programları da koyalım ki aklınızda bulunsun. Bu bölümde elbette ilk amacınız mimar olarak binalar tasarlama üzerine kurulu. Bu yine sizin A planınız olsun az önce söylediğimiz gibi. Ancak artık öyle bir dijital dünyaya geldik ki az önce saydığımız 24 iş alanında düşünerek B planlarınızı, hatta C planlarınızı yapıp kendinizi o yönde geliştirin. Örneğin bir B planı olarak belki game developer olacaksınız. Bu yönde gerekli programları öğrenin ya da endüstriyel tasarım üzerine yüksek lisans yapıp product designer olacaksınız. Unutmayın, sizin en büyük özelliğiniz hayal gücünüz ve tasarlama arzunuz. Üstelik bunu sayısal ve analitik yeteneklerinizle birleştirdiğinizde Türkiye'de çok özel bir konumda oluyorsunuz. Tasarımcı kişiliğinizi ve potansiyelinizi binalarla sınırlamayın. Belki aralarınızdan bazıları evlerine aldıkları yüksek teknolojili 3D yazıcılar ile hayallerindeki tasarımları ürün olarak basıp satışını yapacak. Lütfen out of the box, yani kalıpların dışında düşünün. Farklı planlarınız olsun. Gelişen bu dünyada çünkü çok büyük fırsatlar söz konusu. Peki son olarak da bölümü puanlayalım. Bölümün geleceğinden biz umutluyuz. Bu açıdan 8 veriyoruz. Kazanç skalası aslında firmalar ahlaklı bir şekilde çalışsalar hiç düşünmeden 6-7 veririz ama bazı ahlaksızlar kanunları çiğneyip yeni mezunları çok düşük ücretlerle çalıştırabiliyorlar. Bu açıdan puanımızı 5'e çekiyoruz. İş fırsatları belki inşaat sektörünün iyi olduğu 3-5 yıl öncesinde puanlasak 7-8 verirdik ancak şu an dip noktada seyrediyor.
Eğer sadece bu pencereden bakılırsa 3-4 puandan fazla verilmez ama birçok farklı alternatif iş alanı olduğunu da gördük. Üstelik bu alternatifler dünyanın gittiği geleceği de şekillendiriyor. Bu açıdan buna da 5 veriyoruz. Genel ortalamada 6 olmuş oluyor. Unutmayın, mimarlık diploması ve eğitimi size disiplinler arası bir eğitim çatısı sunuyor. Siz dilediğiniz yönde uzmanlığınızı artırarak güzel bir kariyer planlayabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bu video için çok sıkı bir araştırma yaptık. Elimizden geldiğince maksimum veriye ulaşmaya çalıştık. Umarım faydalı olabilmişizdir. Faydalı olduğumuzu düşünüyorsanız bir like'ınızı, güzel bir yorumunuzu almak bizi inanılmaz mutlu ediyor. Kafanıza takılan soru işaretleri varsa her zamanki gibi yorum bölümüne bekliyoruz. Biliyorsunuz bizi hemen hepsine dönmeye çalışıyoruz. Bunun için özel zaman yaratıyoruz hatta öyle söyleyelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.